Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız. Şu nazar şeyimizi de takalım parmağımıza. Hadi bakalım. Biraz gözyaşların kenarlara sıçradı. Ama ne diyelim, inşallah onlar sevinç gözyaşı olsun. Güzel bir ay doğmaya başlıyor. Biraz evet sıkıntım var. Sıkıntılarım böyle biraz daha dışarı doğru atılmaya başlamış gibi görünüyor. Şimdi şuradasın. Bak, yönünü bir tara- bir yere doğru dönmüşsün, tamam mı? Yani bulunduğun yerden başka bir yere doğru döndürmüşsün yönünü. Hani şuradaki ailenin içerisindeysen sen gözünü dışarı dikmişsin gibi görünüyor. Kafanın üzerinde bir, iki, üç, dört bir kalabalık var yani. Onlar saymakla olacak gibi değil. Kafanın üzerinde bir kalabalık var. Bir kalabalığı düşünüyorsun. Böyle dikkat edersen arkanda da bir kalabalık var. Şimdi burada diyor ki çok böyle yakın zamanda bayağı yoğun kalabalıkların içerisinde olacaksın gibi görünüyor. Ha bu kalabalıklar sıkıntılı kalabalıklar mı, iyi kalabalıklar mı? Açıkçası o çok da belli değil. Ama burada dikkat edersen bunlar bir şeyler taşıyorlar. Şimdi ya yani ne olabilir, ne taşınır dersen işte ne bileyim belki eşya taşınır. Belki ne bileyim bir kalabalık yani. Bak bir yol açılmış. Önünde böyle güzel bir yol açılıyor. O açılan yolun arkasından yolların inanılmaz derecede açık. Burada saçını at kuyruğu yapmış ince zayıf bir bayan var. Sanki böyle karşısında iri yapılı bir erkek var. Onunla bir konuşma yapıyor ama konuşma hani böyle kötü bir tarafa gitmiyor. Daha iyi bir tarafa gidiyor gibi görünüyor. Burada bir e, resmen kocaman bir çekirgenin sırtına binmişsin. Hani çekirge nedir? Böyle sürekli zıplar değil mi? Şimdi burada diyor ki yani demek ki bir sıçrayış yaşayacaksın hayatında. O çekirgenin sırtına binmişsin ya. Senin hayatında böyle bir sıçrayış olacak. O sıçrayış yani bir yerden daha aşağıda bir yerden daha yukarı bir yere doğru sıçrayacaksın. Yani hayatında böyle bir değişim dönüşüm sürecine girmiş olabilirsin. Önümüzdeki bak bu üç aylık altı aylık süreçte üç altı aydır ya kahvelerin kahve fincanlarının şeyi e, neyi denir? E, çıkma süreci üç altı aydır aslında. Bu üç altı aylık süreçte sen diyor bir yükseliş, bir sıçrayış yaşayacaksın ve bu değişimin, dönüşümün seni bile şaşırtacak diyor. Ve senin önünde çok aydınlık, dikkat edersen güzel kapılar açılıyor. Ve senin bu değişimin, dönüşümün var ya, öyle bir değişip dönüşeceksin ki bir kere önce kendinden başlayacaksın. Belki dış görünümünü değiştireceksin. Belki ne bileyim böyle aklın fikrin değişecek, hayallerin değişecek, odak noktaların değişecek. Burada diyor ki ve önünde kapılar açılacak. Bak mesela maskelenmiş bir takım yüzler var. Bir kere bunları çok net bir şekilde fark edeceksin. Hani zaten biz ne zamandır böyle bir Arınma, temizlenme zamanındayız ya. Kader bizim önümüze çıkartıyor işte bunları. İşte dedikodular, laflar, sözler, ikiyüzlüce davranan insanlar, bunların hepsi ortaya çıkacak. <clears throat> Ekim ayı gibi de bir yola gideceksin zannediyorum ki zaten bir yol planı var kafanda. O yola gideceksin. Sadece etrafındaki insanları belki de ikna mı etmeye çalışıyorsun acaba? Bir üç vakit içerisinde E harfi birinden adında, adının içinde E ve E, L harfi olan birisinden haberler almaya başlayacaksın. Aldığın haberler seni şaşırtacak. Ufak tefek dedikodular var bak. Şurada görüyor musun? Şurada bir erkek var bak, sakallı, bıyıklı bak. Görüyor musun? Yani saçları yok. Biraz üzgün, bir şeye üzülmüş. Bak arkasında bir kadın var. Arkasındaki kadına bak, o da kapalı bir kadın. Yani kapalı gibi görünüyor. Belki de başı kapalı falan olmayabilir ama niyeyse öyle gibi görünüyor. Erkek ayaklarını uzatmış, biraz üzgün gibi bak. Gözleri aşağı aşağı düşük. Arkasında büyükçe bir kalabalık var. Bu kalabalık bu erkekle alakalı. Ne zaman dersen bak buna. Hani erkeği inşallah gördün değil mi? Bak dur, odaklandı mı? Ha. Bak sakallı bıyıklı. Görüyor musun bak. Gözleri aşağı aşağı düşmüş, üzülmüş bu bir şey. Bak saçları, ya saçları yok ya çok seyrek saçları var. Oturmuş, ayaklarını uzatmış. Eli kolu bağlı, bir şey yapamıyor. <clears throat> Bunun bir sıkıntısı var. <clears throat> Bu senin eşinse yine arkasında destek olan bence sen olacaksın gibi görünüyor. Ama onun büyükçe sıkıntısı var. O belki de böyle şöyle bir durum olabilir. İşte bileyim, yaşlı bir annesi vardır. Annesinin yani hayatını kaybetmesi gibi ya da o annesinin hayatından çıkması gibi bir durum yaşanabilir burada. Ya da böyle ne bileyim onun ailesiyle alakalı diyebilirim. Bu senin ailenle alakalı değil. Onun ailesiyle alakalı bir sıkıntılı zamandan geçecek. Ne zaman? Bak şimdi Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ocak, Şubat ayları gibi olabilir bu. Burada büyükçe bir, kocaman büyükçe bir tavuk çıkmış ve kuluçkaya yatmış. Ve burada diyor ki <clears throat> çok büyük, çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın diyor. Belki de kendi işini kuracaksın. Belki de kendi markanı oluşturacaksın. Belki de o kadar inanılmaz bir şekilde tutacaksın ki yani böyle çok böyle zirveye doğru yükselişe geçeceğin bir sürecin içerisinde olabilirsin. Ha zaten senin aklınla fikrinle ilerlense bu çok zaman öncesinden olacaktı. Ama burada artık böyle senin aklınla ilerlenecek bir zamana da geleceksin ve orada da sıçrayış yaşanacak işte. <clears throat> Çok haberler var. Çok bir sürü haberler geliyor. Şurada zaten ufak iki tane iki kere ufak kalabalıklar var ve hayatında kelebek, yani hayatında bazı değişim dönüşüm süreçlerinin içerisine giriyorsun. Önünde kısalı uzunlu yolların var. Bak önünde şu olay, şu üzüntü yaşanacak olayın ardından önünde kapılar açılıyor. Önünde bak aydınlıklar, aydınlık kapılar önünde açılması. Yani sanki böyle bir hayatınızda bir insan varmış.
O sizin hayatınızı zorlaştırıyormuş. O sizin hayatınızı, ay bir saniye geldim. Benimkiler dövüş ediyorlar. Şimdi o sizin hayatınızı zorlaştırıyormuş. O sizin hayatınızı böyle güç hayatınızda, yani önünüze setler falan çıkartıyormuş, tamam mı? Ne olabilir? Bu mesela eşinin annesi olabilir. Şimdi bak, herkes, her anne de böyle demesin. Şimdi ben kolektife bakıyorum biliyorsunuz. Ya benim de çocuğum var ama ben onların hiç hayatına karışmam. Evet, sen karışmayabilirsin. Ama o kadar karışan insanlar var ki bir öğrensen aklın hayalin durur. Yani evindeki her şeye, aldığı su bardağına bile karışan insanlar var. Bilip bilmeden de biz yargılayamayız, değil mi? Burada diyor ki bu hayatınızdan çıktığı andan itibaren hayatınızda bir gelişmeler, bir güzelleşmeler, hayatınızda e, güzel zamanların içerisine gireceksiniz diyor. Yani bugüne kadar birbirinizde fark etmediğiniz şeyleri fark edeceksiniz diyor. Önünde güzel yollar açılıyor, aydınlık kapılar, kalabalık ortamların içerisindesin. Bugüne kadar senin sırtında taşıdığı, yani sen bazı insanları sırtında taşıyordun. E bugünden sonra bazı insanlar seni sırtında taşımaya başlamış. Evet, aklını kullanacaksın. Çok önemli haberlerin geldiği bir sürece giriyorsun. Mesela ne dedik? İşte ne zamandır böyle para konuları ile ilgili ama başkalarından gelecek olan paralar. Ne gibi? Miras gibi. <laughs> Yine miras dedik. Miras gibi, nafaka gibi, prim gibi, mahkeme konusu gibi, tazminat davaları gibi. Bu tür süreçlerin içerisindeysen buralardan bak oturmuşsun. Birisiyle bazı karşılıklı konuşmalar yapıyorsunuz. Bak kafanızın üzerinde bir kuş. Çok güzel sonuçlar, çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Elinde kocaman bir kuşu yakalamışsın. Bak o senin e, şey böyle değişimin dönüşümün, tamam mı? O bir anka kuşu. O kuşu yakalamışsın, yukarı doğru yükselmeye çalışıyor. Sen de onu tutmuşsun, onunla birlikte yükseleceksin. Devlet kapısı. Devlet kapısından haberler. Devlet kapısından gelen haberler var. Üç tane, üç parçada kısmet hanene doğru giriyor. Mesela bir miras konusu var. Bu miras konusuyla alakalı bir takım gelişmeler var. Diyor ki buradan haber gelecek. Senin de o miras konusuyla ilgili beklentin var. Yani o miras gelsin, ben ondan sonra belki de diyorsun ki başımın çaresine bakacağım, kendime yepyeni bir yol çizeceğim. Hayatımda olmasını istediğim insanlarla evet ilerleyeceğim ama hayatımda olmasını istemediğim insanları hayatımdan göndereceğim. Şu anda belki de e, gidebilecek durumda değilsin. Beklediğim bir takım beklentilerim var. Beklentilerin gerçek olacak, merak etme. Hadi kiminle uyumlandıysa, uyumlandıysak inşallah beklentilerin bir an önce gerçekleşsin. Gözler var. Üzerinde gözler var. Çok nazara geliyorsun bence sen. Ay bak kız kanatlarını açmışsın böyle. Nasıl yukarı doğru yükseliyorsun. Hadi inşallah bir yükselme sürecindesin. Buradasın, elinde minik bir at var. Yani bir muradına ereceksin diyor. Artık o senin elinde. Sen o muradın neyse ona ereceksin diyor. Burada sanki böyle bak kulağına falan bakar mısın? Bak kulak, Ağzı, ağzı falan açık böyle. Tam böyle hanenin üzerinde kocaman bir köpek. Bu senin çok sadık, sevdiğin bir dostun olabilir. Ondan iyilikler göreceksin. Bir, iki tane, iki parça iyilik göreceksin. Deve yüküyle kısmetin var. Deven burada boynunu uzatmış yatıyor. Hanenin içinde bir yol, hanenin içinde sıkıntılar, gözyaşları, sorunlar, problemler, bak hepsi akıyor gidiyor. Artık muradına ereceksin. Şöyle bak bakalım. Hayallerin gerçek olacak bir kere. Bir yola gideceksin. Hemen böyle bir ara, şurada ufak bir araba var. Araba mı almak istiyorsun? Eğer araba almak istiyorsan bununla ilgili aydınlık olmaya başlıyor hayatında. Kalbinle alakalı sorunlar yaşıyorsan dikkat et, sakın ihmal etme. Kocaman bir tavuk çıkmış. Tavuğun üzerinde bir ev çıkmış. Diyor ki burada e, güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın ve bu yakaladığın iş fırsatı her neyse sana ev alma fırsatları, o kapıları açacak önünde diyor. Evet, değişim dönüşüm sürecine gireceksin. Bir yükselme yaşıyorsun. Hayatında yükselmeler olmaya başlıyor ama çok güzel yükselmeler. Hadi bakalım. Benim kartlar nerede? Hı. Ay kız, ne yaptık biz? Dur. Haydi bakalım. Bakalım neler olacak. Gizli düşmanlarınla bir kere gizli düşmanlarınla yüzleşeceksin. Yüz yüze geleceksin. Onlarla ilgili kararlar alacaksın. Ama dikkat et. Dikkatli ol. Kara, yani şu anda da aslında bunlarla ilgili, hani bunların kim olduğunu çok biliyorsun ama biraz kararsızlığım var diyor. Bununla ilgili çözüm yolları gelecek ve yepyeni kararlarla ilerleyeceksin. Yeni başlangıçlar var. Önemli ayrıntılara, detaylara odaklı ol, daha detaycı ol diyor. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Sadece gerçekleri görerek, gerçeklerden kaçmadan ilerle. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın, ağzından çıkanlara dikkat et. Bak, cadalos. Evet, kendini güvende hisset diyor. Maneviyatın yükseliyor. Kendini güvende hisset. İş, para, kariyer konuları ile ilgili güçlenmeler yaşamaya başlıyorsun. Sadece azıcık sabret diyor. Artık hayallerinin peşinden gideceğin süreçlerin içerisine girmişsin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Diyor ki doğru iletişimler kurarak kendi özgürlüğünü, büyümeni, yenilenmeni sağlayabilirsin. Sadece doğru iletişimler kurmaya odaklan. Hadi bakalım şu güzel kartlarımızı da bir soralım. Bundan sonraki süreçte bizi neler bekliyor diyelim. Diyor ki Ne olacak? Bazı bitişler, bazı sonlanmalar yaşanacak. Yani senin için bir devir kapanacak ama yepyeni bir devir açılacak. Bir kapı kapanıyor, yeni kapılar açılıyor. İçinden geçenleri, ne bileyim böyle bugüne kadar tuttuğun her şeyi söylemek, yüzleşme, ay yüzleşmeler yaşamaktan çok hoşlanmayabilirsin. Ama diyor ki içinden geçenleri söyleyeceksin, yüzleşmeler yaşayacaksın. Yani içindeki bütün ne bileyim böyle hani kinini, nefretini kusarsın da oh be dersin ya. Böyle bir şeyler yaşayabilirsin. Yani bunları bildireceksin ve diyor ki bolluğun, bereketin artmaya başlıyor. Daha hareketli, daha verimli bir dönemin içerisine giriyorsun. Yani elini neye atsan orada başarı elde edeceksin diyor. Evet, sen böyle masum, iyi niyetli bir insansın. Gerçekten herkese böyle iyi niyetli yaklaşımlarda bulunuyorsun diyor. Ee, dostluk olarak sana iyi geldiğini düşündüğün ne bileyim böyle bir insandan maddi manevi çok güzel destekler, yardımlar görebilirsin. Sanki böyle derdini paylaşacak birine ihtiyaç duyuyorsan oraya odaklan diyor. Kalbini kapatma, duygularını gizli gizli yaşamak, ne bileyim böyle için yani böyle bugüne kadar kalbini kapatmış, duygularını gizliden yaşamış. Hatta belki de duygularına karşılık bile görmemiş olabilirsin. Ama işte her şey yavaş yavaş değişmeye başlıyor senin için. Yani yenilenme sürecinde olduğunu unutma. Güzel bir döneme giriyorsun. İnşallah bu süreçte, bu dönemde her şey senin istediğin gibi olur. Canlar, <clears throat> siz de sevdiniz mi yeni kartlarımı? Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmazsınız. Evet, hayat tadından yenmez değil mi? Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.